Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir yarış oyunu oynayacağız. Her bir rampada farklı farklı özelliklerle farklı farklı arabalar var. Bu rampadaki araçların hız sınırı 30. Yani 30'a kadar gidebiliyor. Buradakiler 60, buradakiler tek.
Ulan bebek surat bir sus ben anlatayım. <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar buradaki arabalar da benim. Para kazanıp aldım. O yüzden bunları ben süreceğim. Buradaki arabaların hız sınırı 80. Buradaki son arabaların sınırı ise 100. Yani en iyisi bu.
Aynen öyle arkadaşlar. Videoyu baştan sona izlerseniz son rampadaki motosikleti ve arabayı ne kadar hızlı olduğunu görürsünüz. O zaman hadi arkadaşlar hep beraber başlayalım. Başlamadan önce videoyu beğenip kanala abone olup yorumlarda kim daha güzel sürmüş, ben mi, Bebek Surat mı, Gaffur abi mi daha güzel sürmüş, onları da belirtmeyi, yorumlarda yazmayı unutmayın. Beğen tuşuna basın ha. Beğenirseniz uçak da süreriz, tren de süreriz. Daha güzel şeyler süreriz. Neyse hemen başlıyorum. Gaffur abi ben başlıyorum istiyorsan. Ya Gaffur abi bize bakıyor arkadaşlar. Selam filan vermiyor ya. Ne oldu acaba? Gaffur abi.
Ya arkadaşlar onu bunu bırakın da çok yüksekteyiz ya. Buradan var ya yanlışlıkla düşersek var ya paramparça oluruz. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Bebek surat hadi başla sen, tamam mı? Ben de senin hemen arkandan geleceğim. Ulan arkadaşlar bendeki arabaya bakın. Bunlar varken ben yenilir miyim ya? <laughs> Allah Allah.
Hadi bakalım Gaffur abi, sen mi daha güzel süreceksin ben mi? Arkadaşlar şimdi başlıyorum, hazır mısınız? İnşallah dua edin biz kazanırız, tamam mı? Şimdi burada trafik ışığı var. Galiba buradaki yeşil olunca, şu anda galiba yeşil. Gördüğünüz gibi gitmemiz lazım. Kırmızıda başlamıyoruz. Yeşil olunca başlayacağız. İlk başta ben motosiklette başlamak istiyorum. Şöyle motosikletimi alayım ve yavaş yavaş başlayacağız. Ama şu anda kırmızı ışığı görmediğim için hemen arabayla başlayacağım. Hadi başlıyoruz. Şöyle bir yeşil olsun. Birazcık ileri gidelim. Yeşilmiş zaten. Hadi arkadaşlar basıyoruz. İnşallah biz kazanırız. Bas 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 bas. Arkadaşlar tipime bakın ya. Arkadaşlar ama bu çok kötü ya. Böyle bir araba mı olur? Bu araba mı yoksa at arabası mı belli değil. Baksanıza arkadaşlar. Bu rampadan şu anda ayrı gidiyor. Baksanıza. Arkadaşlar gerçekten çok saçma bir arabaydı ya bu. Ben bunu hiç beğenmedim. Yorumlarda belirtin. Çok kötü sürdük ya. Çok kötü baksanıza. Hiç güzel de değil. Dur bir bakayım kornasına bakayım. Arkadaşlar kornası at kornası. Böyle bir araba olabilir mi ya? Şimdi ikinci arabamıza geçelim. Evet arkadaşlar şimdi rampaya tekrardan geldim. Gördüğünüz gibi araba çok kötüydü. Yani araba mı yoksa at arabası mıydı belli değil. O yüzden şimdi motosikletten biraz ümitliyim. İnşallah motosiklet onun gibi çıkmaz. Gaffur abi şimdi beni izle, nasıl gidiyorum gör.
Tabi canım tabi gidersin. <laughs> Anca gidersin.
Sen geç Gaffur abi dalgamı, sen geç. Şimdi bu motosiklette seni geçeyim de gör. Hazır mısınız arkadaşlar? Bakalım kırmızı ışık yeşil yansın. 1, 2, 3 yandı arkadaşlar. Yeşil ışık yandı. Bas gaza bebek surat, bas gaza. Lan ne oluyor? Biraz yamuldum arkadaşlar. Olamaz, olamaz, olamaz. Arkadaşlar bu at arabasından daha hızlı gidiyor ya gördüğünüz gibi. Birazcık tekerlekleri kare olabilir ama gerçekten güzel bir arabaymış. O yüzden ben bunu beğendim. Pardon, motosiklet bu, araba değil. Çok güzel, baksanıza arkadaşlar. Manevra bile yapabiliyorum. Aa, Gerçekten çok güzeldi arkadaşlar ya. Muazzam bir atlayıştı değil mi arkadaşlar?
Mükemmel bir atlayış.
Şimdi daha güzel arabalara binme vakti geldi. Hadi şimdi diğer rampaya gidelim. Arkadaşlar gerçekten bu rampaya çıkmak çok zor ya. Baksanıza gökyüzünde olduğumuz için buraya çıkana kadar canım çıkıyor resmen. Gaffur abi vallahi sen benden yaşlısın. Kesin sen burada tıkanırsın ha. Yarıya kadar gelemezsin.
Sen öyle san canım benim. Bana sıra gelsin o zaman görürsün.
Ya Gaffur abi sen de bırak ya, neyse. Şimdi bunları deniyoruz arkadaşlar. Ha? Benim canım gidiyor ya. Niye canım gidiyor? Gaffur abi yardım et, canım gidiyor burada.
Bebek surat, sana küçük bir ders verdim. Büyüklerine karşı saygılı olursan böyle şeyler yapmam. Şaka şaka.
Ya Gaffur abi alacağın olsun ya. Böyle bir şey olur mu arkadaşlar? Yorumlarda belirtin, Gaffur abi mızıkçılık yapmıyor mu? Neyse şimdi buna bineceğim hemen. Hızlı bir şekilde. Kaç kaç kaç. Hazır mısınız arkadaşlar? 1, 2, 3. Bas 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 bas. Yaşasın be. Arkadaşlar bu gerçekten çok güzel, baksanıza. Havada olmamıza rağmen tekerlekler nasıl dönüyor? Bir sesini dinlesenize. Çok güzel motor sesi var arkadaşlar bunun, baksanıza. Çok da yakıştım değil mi? İsterseniz bir fotoğrafımı çekin. <laughs> Gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar. Of be, çok güzel, çok güzel atlayış yaptım. Baksanıza diğer arabamı geçtim burada. Motosiklet zaten gözükmüyor. Çok güzel atlayıştı, çok güzel. Şimdi diğer arabaya binme vakti geldi. Hadi gelin diğer arabaya binelim. Ya arkadaşlar gerçekten bu rampalara sonunda merdiven koyacağım ya da asansör koyacağım ya. Baksanıza o kadar yoruldum ki kamburum çıktı. Neyse birazcık düzeleyim de şimdi ikinci arabama geçelim. Şuradan hemen hızlı bir şekilde gitmemiz lazım. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Kaç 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 kaç. Heh, sonunda bindik ya, hiç yanmadık. Gaffur abi kendine iyi bak, görüşmek üzere, hoşça kal.
Ulan bebek surat, at havana at. Ulan bendeki arabaları görmüyor musun? Seni öyle bir yeneceğim ki haritadan sileceğim ulan seni.
Sen öyle san vallahi Gaffur abi. Kendine iyi bak, görüşürüz. Arkadaşlar hazır mısınız? Yeşil ışığımız yansın. Şu anda galiba kırmızı yanıyor. Sarı yandı ve yeşil yandı. Bas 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 bas. Oo arkadaşlar az kalsın yere düşecektim, gördünüz mü? Çok korkunçtu arkadaşlar ya. Ama şu anda çok güzel sürüyorum. Baksanıza o kadar hızlı ki başka bir rampaya ışınlandım resmen. Arkadaşlar bu araba çok güzel. Baksanıza. Çok uzağa attı bizi. Gerçekten buna puanım çok yüksek olacak ya. Yorumlarda da siz buna puan vermeyi unutmayın, tamam mı? Baksanıza çok güzel direksiyonu var. Simit gibi yesim geldi resmen. <laughs> Neyse bütün arabaları geçtim. İnşallah Gaffur abi bu arabayla beni geçemez. Baksanıza arabanın üstü bile çok güzel. Bu arabadan çok ümitliyim ya. İnşallah Gaffur abi beni yenemez. Neyse şimdi Gaffur abi de sıra. Gaffur abiye geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi bende sıra. Gördüğünüz gibi solumda Mercedes var, sağımda da Ferrari. İkisinin de kırmızı rengi var. Şimdi bunlarla beraber bebek suratı yeneceğiz. Hı? Bebek surat, ulan senin burada ne işin var? Gitsene yerine.
Ya Gaffur abi gerçekten çok yoruldum ya, lütfen. Hem bu blok beni birazcık yakıyor, o yüzden burada kalayım lütfen, ne olursun.
Ulan tamam ya, burada kal tamam. Ulan Allah Allah. <laughs> Burada kal ve beni izle.
Şimdi seni nasıl yeneceğim gör, tamam mı? Ulan bu Mercedes'ten mi başlayalım, bundan mı başlayalım? Ulan hangisinden başlasak? Neyse bundan başlayacağım. Şimdi bebek surat iyi izle nasıl uçuyorum havaya. Şöyle binelim arabamıza ve bebek surat kendine iyi bak, tamam mı? Bay bay canım, görüşürüz. Ulan yeşil ışığa da bakmayacağım, basacağım gaza. 1, 2, 3. Ulan bas lan gaza, bas. Ulan ne oluyor? Ulan vallahi bu çok güzel arabaymış lan. Ulan vallahi bundan köyde olsa var ya. Ulan ne kız tavlarım ha. <laughs> Ulan Allah Allah. Ulan vallahi çok heyecanlandırdı bu motor beni ya. Şu anda nereye gidiyorum onu bile bilmiyorum. Baksanıza bulutları bile geçtim resmen. Çok güzel bir atlayış gerçekleştirdim ya. Muazzam bir atlayıştı. Şöyle hoppa frenimizi de basalım. Ha? Ulan az kalsın arabaya girecektik. Ulan arabaya girmemize rağmen hala araba durmuyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten çok güzel bir arabaymış. Bu kırmızı Mercedes'e 10 üzerinden puan verin arkadaşlar. Vallahi puanınızı çok merak ettim. Çünkü ben çok beğendim bu arabayı. Ulan bebek surat. Ulan arabamın yanında, kırmızı Ferrari'min yanında ne yapıyorsun sen ulan?
<laughs> Arkadaşlar çaktırmayın. Gaffur abiye şimdi şaka yapacağım. Gaffur abi tekerleğini patlattım baksana.
Ha? Ulan gerçekten tekerleğimi patlattın. Ulan seni gidi seni. Ulan sen benim tekerleğimi nasıl patlatırsın?
Dur abi dur dur, sakın vurma, şaka yaptım, gerçekten şaka yaptım. İstersen sür bin.
Ya bebek surat ne dövmesi lan, ne dayak atacağım sana. Seni seveceğim, gel buraya canım benim, canım benim. Şaka yaptım. <laughs> Ulan Allah Allah, hemen de ciddiye aldı. Neyse şimdi bu arabamızda sıra arkadaşlar. Şimdi bu arabamıza binelim ve nasıl gidiyormuş görelim. Hadi bebek surat, görüşürüz canım benim. Bas ulan Gafur bas. Ulan korkarsan senin gibi olsun, bas. Arkadaşlar bu nasıl gidiyor? Oo arkadaşlar o kadar hızlı gidiyor ki baksanıza. Ulan Allah Allah. Ulan o kadar hızlı gittim ki 2 dakikada bitti ya. En iyi araba buydu. Baksanıza arkadaşlar. Şunun tipine bakın ya. Tipine bakın şunun. Ulan az kalsın arabaya çarpacaktık. Neyse şöyle bir duralım. Heh. Arkadaşlar o kadar güzel bir arabaydı ki görmüş olduğunuz gibi şöyle bir fotoğrafımı çekin. Heh. O kadar yüksek güzel bir araba ki arkadaşlar gördüğünüz gibi bize getirdiği yere bakın ya. Farklı bir medeniyete geldik. O yüzden yorumlarda bu arabayı tutun arkadaşlar. Vallahi bu arabayı tutarsanız bunda çok video gelir, çok. Neyse şimdi diğer arabalarımıza geçelim. Of canım benim be. Ulan şu motosikletin güzelliğine bakın be. Of be ulan bu ne hızlı gider var ya. Çok güzel bir... Ulan bundan mı başlasam bundan mı başlasam? Vallahi bilemiyorum ya. Hangisiyle başlasam arkadaşlar? Dur şöyle bir... O piti piti yapalım. O piti piti karamela sepeti. Terazi lastik cim lastik. Biz size geldik bitlendik. Ulan Allah Allah bu araba çıkacak galiba. <laughs> Canım benim.
A few moments later.
Hamama gittik temizlendik. Dik dik dik. Temizlendik. Ulan Allah Allah bu çıktı ya. O zaman buna bineceğiz arkadaş.
Ulan Gaffur abi Ya seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum canım benim. Neyse basalım arkadaşlar. Bas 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 bas. Ulan düştüm. Ulan az kalsın düşecektim. Bas bas bas. Ulan çok güzel bir arabaymış bu ya. Baksanıza muazzam bir atlayış yaptık. Gördünüz mü arkadaşlar? Bebek suratın 2 dakikada düştüğü yere biz 10 saniyede düşüyoruz. Gerçekten bu arabalar bir muazzam. Baksanıza arkadaşlar buraya geldik hemen ya. Evet arkadaşlar, size sürprizim olarak bu. Videoyu başından sonuna kadar izleyen arkadaşlar şu anda bunu rahatlıkla izleyebilir. Gördüğünüz gibi motosikletim muazzam bir motosiklet. Gördüğünüz gibi çok güzel bir hıza sahip ve tasarıma sahip. Şimdi bunu hep beraber gelin sürelim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bas ulan Gaffur bas. Ulan çok hızlı gidiyor. Ulan bu ne böyle? Oha oha ulan nasıl gidiyorum ben? Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Çok hızlı gidiyorum ya. Baksanıza. Ulan dikkat ulan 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 motor ulan az kalsın ağaca çarpacaktık arkadaşlar. Neyse. Gerçekten çok güzel bir motosikletmiş. Şöyle hep beraber sürelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve yorumlarda kim daha güzel arabalara bindi ve motorlara bindi belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Canlarım benim ya.